Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz.
Bizim işimiz kolay. Bize harp okulunda kalbimizde sadece vatan sevgisine yer olacağını öğrettiler. Zor da olsa bunu iyi öğrettiler. Ama ben sana öyle bir yük yükledim ki kalbin içine vatan sevgisini yerleştirirken ceketini tutan bir baban, yemeğini önüne koyan bir anan, yollarını gözleyen bir sevdiğin olduğunu göz ardı ettim. Göz ardı etmek değil de bunu aşabilecek güçte olduğunu düşündüm. Ama insan vatanını anası için, babası için, sevdiği için sever. Evet, şu anda bunlar bende yok. Ve senden insanüstü bir şey istediğimin farkındayım. Bu da benim zaafım. Ama benim bu vatanı sevmem için de sen varsın.
70 milyonun bildiği sır değildir.